Önce on üçüncü lemadan bir bölüm, arkasından da yirmi ikinci mektuptan bir bölüm okuyacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minûne ihvetun fe aslihu beyne ehaveykum. Müminler ancak kardeştirler. O halde iki kardeşin arasını düzeltin. Allah'tan korkun, olur ki merhamet olunursunuz. İkinci bir ayette de Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Müminler birbirlerini sevmede, birbirlerine merhamet ve şefkat göstermede, tıpkı bir organı rahatsız rahatsızlığında diğer organları da uykusuzluk ve yüksek ateşle bu rahatsızlığı hisseden bir bedene benzer. Bu da bir hadis-i şerif. Yine diğer bir hadis-i şerif. Siz iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız. Yaptığınız zaman birbirinizi seveceğiniz bir şey haber vereyim mi? Aranızda selamı yayınız. Tabi müminler kardeştirler. Bir binanın duvarı gibi, taşları gibidirler. Normalde olması gereken bu. Ama hayat-ı içtimaiyede görüyoruz ki bu maalesef yaşantımızda tam olarak böyle tecelli etmeyebiliyor. Üstad Hazretleri bununla ilgili çok risalelerde müminlerin ittihad etmesi gerektiğini, ittifak etmesi gerektiğini, kin, nefret, haset, inat gibi hislere girmemesi gerektiğini izah ediyor. Biz şimdi on üçüncü lemadaki bir deste-i şeytaniyenin bölümünü okuyalım. Tam bununla ilgili. Üçüncü nokta, insanın hayatı içtimaiyesini ifsat eden bir deste-i şeytaniye şudur. Bir müminin bir tek seyyiyesiyle bütün hasenatını örter. Bir müminin bir tek seyyiyesiyle bütün hasenatını örter. Şeytanın bu desisesini dinleyen insafsızlar o mümine adavet ederler. Halbuki Cenab-ı Hak haşirde adalet-i mutlaka ile mizan-ı ekberinde amal-i mükellefini tarttığı zaman hasenatı seyyiata galibiyeti mağlubiyeti noktasında hükmeyler. Hem seyyiatın esbabı çok ve vücutları kolay olduğundan bazen bir tek hasene ile çok seyyiatını örter.
Cenab-ı Hakk'ın adaleti bu şekilde tecelli ediyor. Yani bir tek sevabıyla onun birçok kusurunu örtüyor. O zaman biz de müminlere bakarken iyiliği kötülüğüne, kötülüğü iyiliğine mukabil gelme hususunda kemiyeten veya keyfiyeten iyilikleri, yani hasenatı seyyiatına galip geliyorsa ona iyi nazarıyla bakmamız lazım. Demek bu dünyada o adalet-i ilahiye noktasında muamele gerektir. Bir adamın iyilikleri fenalıklarına kemiyeten veya keyfiyeten ziyade gelse, fazla gelse o adam muhabbete ve hürmete müstehaktır. Belki kıymettar bir tek hasene ile çok seyyiatına nazar af ile bakmak lazımdır. Halbuki insan fıtratındaki zulüm damarıyla, şeytanın telkiniyle bir zatın yüz hasenatını bir tek seyyiye yüzünden unutur. Mümin kardeşine adavet eder, günahlara girer. Nasıl? Bir sinek kanadı göz üstüne bırakılsa bir dağı setreder, göstermez. Öyle de insan garaz damarıyla sinek kanadı kadar bir seyyiye ile dağ gibi hasenatı örter, unutur. Mümin kardeşine adavet eder, insanların hayatı içtimaiyesinde bir fesat aleti olur. Bakınız Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir ayet var. Çok yani bu konuya da baktığını ben düşünüyorum. En'am suresi yüz elli ikinci ayet-i kerime. Ölçüyü ve tartıyı adaletle tam yapın. Biz hiç kimseyi gücünün üstünde bir şeyle sorumlu tutmayız. Konuştuğunuz zaman en yakınlarınızın aleyhinde bile olsa adaleti gözetip doğruyu söyleyin. Şimdi tartı derken biz daha çok e, alışverişteki tartıyı anlıyoruz belki. Doğru, bu mana elbette ki birinci derecede buna bakıyor. Tarttığımız zaman ölçülü tartmak. Ne fazla ne eksik, kul hakkına girmemek için. Bu tartı, bu ölçü her yerde olması lazım. Mesela dargınlıklarda, kırgınlıklarda İnsan olabilir, hatası olabilir, yanlış olabilir. Ee, onun bir karşılığı olacak. Ama ifrat derecesinde kine, nefrete, adavete, uzun zaman konuşmamaya dönerse bu ölçüyü, değil mi, aşmak olur. Bir de biz neyle ölçeceğiz? Kur'an'ın ve sünnetin mizanlarıyla ölçmemiz gerekiyor. Davranışları, günahları. Allah affediyor ama insan ne diyor? Allah affeder ama ben affetmem diyor. Haşa. Sen kimsin ki, değil mi? Allah'ın affettiği bir şeyi sen affetmiyorsun. Bakın burada çok böyle büyük manada, ciddi manada sıkıntılarımız var. Halbuki Cenab-ı Hak affedendir. Değil mi? Affedeni sever. Sen bir mümin kardeşinin kusurunu ört ki Allah da ahirette senin bir kusurunu örtsün diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Burada dediğimiz gibi yani ölçü çok önemli. Ölçtüğümüz zaman adaletle ölçmek, tartmak. Hatasız kul var mı? Elbette ki yok. Beşer şaşar. İnsan hatadan hali olamaz. Ne derler? Kusursuz dost arayan, değil mi? Dostsuz kalır. Benim de kusurlarım var. Öyle değil mi? Ben kusursuz muyum ki karşımdaki kardeşimi kusursuz bekleyeyim? O zaman kusurlar niçin var? Değil mi? Affedilmek için var. Bağışlanmak için var. İşte böyle bakılabilse ki büyük bir insafsızlık ayetlerde, yani affetmemek, bağışlanmamak bir mümini büyük bir zulüm aslında. İnsanoğlu çokça diyor zalimdir, çokça cahildir. Yani bir tek günahıyla, kötülüğüyle onun bütün iyiliklerini örtmek. El insaf. Bu adamın bu kadar da iyilikleri var. Hasenatı var, güzel yönleri var. Neden bir davranışından dolayı değil mi onu tahkir ediyorsun, yerin dibine batırıyorsun? Şimdi şu mantıklı mı? Gözüne bir, buradaki örnekte olduğu gibi, sineğin kanadını yaklaştırıyorsun, yaklaştırıyorsun, kocaman bir dağ yok diyorsun. Görmüyorsun. Yani sineğin kanadı o dağdan daha mı büyük? Veya yani bunu yaklaştırdığın zaman o dağı görmüyorsun, o dağ yok mu oluyor? Değil mi? Demek o müminin dağ gibi aslında haseneleri var, iyilikleri var. Küçücük kusurlarıyla o mümine adavet etmek büyük bir zulüm oluyor, eziyet oluyor. Bununla alakalı yirmi ikinci mektubun dördüncü düsturda bir bahis var. Hakikaten şurasını ben şöyle tarif ediyorum bu meseleyi. Yerini de söyleyelim. Okumak isteyenler müracaat edebilir. yirmi ikinci mektubun dördüncü düsturda geçen bir kaide. Yani şurasını şöyle tarif edebiliriz. Dargınları, küskünleri barıştıran eser.
Çok böyle kardeşlerimiz arasında bazen problemler olabiliyor. Talebelerimizden, etrafımızdaki işte abilerimizden, kardeşlerimizden. Ama şu meseleyi okuduğumuz zaman hiçbir nefsin kaçacak bir yeri kalmıyor. Diyor ki el hak, burası doğru. Yani ben ona kine, nefrete girememem lazım, küskünlüğü devam ettirmemem lazım diye böyle kesin kanaat getiriyor. Şu okuyacağımız yer o kadar mühim bir yer. Bakın ne diyor. Acaba bir gün adavete değmeyen bir şeye bir sene kin ve adavetle mukabele etmeyi hangi insaf kabul eder? Bozulmamış hangi vicdana sığar? Bozulmamış hangi vicdana sığar? Yani olabilir bir dargınlık, bir kırgınlık ama onun da bir ne bir süresi olması lazım. Bir gün darılabilirsin, iki gün darılabilirsin, küskün kalabilirsin ama bunu bir ömür boyu e, sür götür etmek büyük bir vicdansızlık oluyor. Biz duyuyoruz şimdi mesela olumsuz örneklerini verelim, olumlarını da vereceğiz. Diyor ben amcamla diyor küstüm. Zamanında diyor bana işte şöyle bir şey söyledi. on beş senedir konuşmuyorum diyor. Hoca diyor camide ben çocukken bana bir tokat attı diyor. yirmi senedir o camiye diyor daha ayak basmadım diyor. Şimdi Allah aşkına yani bu nasıl bir ölçü? Neyin ölçüsü? Kur'an'da mı var? Hadiste mi var? E, müminin elinde bir değil mi? Ölçü var da ölçü. En başta vicdanımız. Aynısını bize yapsalar, bir hatamızdan dolayı silseler, dışlasalar bunu kendimiz kabul edebilir miyiz? Değil mi? Büyük bir zulüm olur bizim için. Karşı tarafa da o zaman yapmamak gerekiyor. Bakın, halbuki mümin kardeşinden sana gelen bir fenalığı bütün bütün ona verip onu mahkum edemezsin. Bu altı çizilerek okunması gereken bir cümle. Tekrar okuyalım. Mümin kardeşinden sana gelen bir fenalığı bütün bütün ona verip onu mahkum edemezsin. Yani o kardeşimizden bize gelen bir hata, bir kusur tamamen ondan kaynaklı değil. Başka sebepler var işin içerisinde. Onu tetikleyen, onu etkileyen, onun elinde hatta olmayan şeyler de var. O yanlışı yaptıran. Mesela birincisi, evvela kaderin onda bir hissesi var.
Onu çıkarıp o kader ve kaza hissesine karşı rıza ile mukabele etmek gerektir. Senin hoşuna gitmeyen bir davranış sergiledi. Seni kıracak bir söz söyledi. Bu iş oldu mu kardeşim? Oldu. Bitti. Biz buna ne diyoruz? Olup bittikten sonra kader olduğunu anlıyoruz. Demek bu kaderde varmış. Değil mi? İradesi eğer varsa, kastı, garazı varsa mesuliyet ciheti var ama olup bittikten sonra biz buna kader diyoruz. Kadere ne lazım? Rıza lazım. Allah izin vermeseydi, değil mi? Onun muradı da olmasaydı o bu sözü söyleyemezdi. Bizi rencide edemezdi. Kaderin onda neyi var? Bir hissesi var. Saniyen, nefis ve şeytanın hissesini de ayırıp o adama adavet değil, belki nefsine mağlup olduğundan acımak ve nedamet edeceğini beklemek. İnsanda nefis her zaman hükmediyor. Anlık hiddetlenmeler, anlık değil mi? Ee, kızmalar. İnsan her zaman aynı halette olmuyor. Çok anlayışlı, çok sabırlı bildiğimiz birisi değil mi? Bir anda hiddetlenebiliyor. Acaba bunun arkasında ne var? Belki de o gün yaşadığı olumsuz olaylar var. Trafikte tartışmış, iş yerinde sıkıntılar olmuş, değil mi? Ola ki olumsuz şeyler o an onu böyle davranmaya sevk edebiliyor. O da pişman oluyor. Değil mi? Keşke böyle söylemeseydim. Vicdanen rahatsız. O kardeşime bir haksızlık yaptım. Keşke yapmasaydım. Bir de onun vicdanını sorgula bakalım. Rahat mı? Hemen ne yapıyoruz? Ona veriyoruz. Sen bana bunu söyledin, böyle bir şey yaptın, sen bittin benim için. Yani yılların dostları bile bazen bir küçük hatadan dolayı ne yapabiliyor maalesef? Birbirine düşman kesilebiliyor. Yani o kadar yılların hiç mi hatırı yok? Değil mi? O kadar yaşadığınız güzel hatıraların hiç mi kıymeti yok? Böyle de olmaması lazım. Demek nefis ve şeytan ne yapıyor o insanı o an bir kötülüğe sevk ediyor. Ona o fiili yaptırıyor. Yani diyeceğiz ki bu kardeşimiz bu fenalığı veya bu kötü sözü nefsine ve şeytanına uyduğu için yaptı. Onun da bir hissesi var. Tamamen kendi iradesiyle yapmadı. Salisen, sen kendi nefsinde görmediğin veya görmek istemediğin kusurunu gör, bir hissede ona ver. Ben kusursuz muyum? Değil mi? Değilim. Ben de kusurluyum. O zaman benden de kusurlar sudur edebiliyorsa ondan da kusurlar sudur edebilir.
Değil mi? Mantıklı bir yaklaşım sergilemek gerekiyor. Vicdanlı bir yaklaşım sergilemek gerekiyor. Görmek istemediğin, bazen de öyle nefsimiz kusurlarımızı bize göstermek istemez. Benim hatam var da onun hatası olmaz mı? İdare edeceğim. Affedeceğim. Sonra baki kalan küçük bir hissiye karşı en selametli ve en çabuk hasmını mağlup edecek af ve saf ile ve uluv-u cenaplıkla mukabele etsen zulümden ve zarardan kurtulursun. En selametli yol ne? Hasmını mağlup etmek için affedici olmak. Bağışlamak. Affetmek büyüklüktür değil mi? Biz böyle biliriz yani. Bağışlamak büyüklüktür. Bununla ilgili de hadis-i şerifler, ayet-i kerimeler var. Bakın. O takva sahipleri bollukta da darlıkta da Allah için harcarlar, öfkelerini yutarlar ve insanları affederler. Takva sahiplerinin özelliklerini anlatıyor. Bollukta ve darlıkta harcamaları Allah için, öfkelerini yutmaları ve insanları affetmeleri. Öfkelerini yutarlar ve insanları affederler. Allah da güzel davrananları sever. Bak, affetmek neye vesile oluyor? Allah'ın sevgisini kazanmaya vesile oluyor. Yani sen affedersen, kusurunu örtersen, bağışlarsan, dostluğunu devam ettirirsen Allah da senin bu davranışını seviyor. Yine şu ayet-i kerime, Resulüm sen af yolunu tut, iyiliği emret ve cahillerden yüz çevir. Araf suresi yüz doksan dokuzuncu ayet-i kerime. Sen af yolunu tut diyor. Kim sabreder ve affederse şüphesiz bu hareketi yapılmaya değer işlerdendir. Bu da başka bir ayet-i kerime. Kim sabreder ve affederse şüphesiz bu hareketi yapılmaya değer işlerdendir. Şimdi sahabe efendimiz bu ayetler onların yanında taze nüzul ediyor. Belki bazıları e, aralarında geçen bazı hadiselerle ilgili iniyor. Bazı ikazlar geliyor, ihtarlar geliyor. Sahabenin üzerinde bu ayetlerin yaşama noktasında ayrı bir tesiri var. Yani hata yaptığında hem özür dilemesini biliyor, ne kadar büyük kusur olsa da, rencide olsa da affetmesini de becerebiliyorlar. Çünkü anlık bunları yaşıyorlar yani taze nazil oluyor ayetler. Şöyle bir hatıra nakledilir. Sahabe efendiler, efendilerimizden Ebu Zer radıyallahu anh Bilal Habeşi ile aralarında bir tartışma geçiyor.
Ebu Zer fıtraten böyle sert bir mizacı var. Diyor ki ey diyor siyah kadının siyah oğlu, sen bu meseleyi nereden bileceksin diyor. Böyle bir ifade kullanıyor. Bu Efendimiz Aleyhisselam'ın kulağına gidiyor. Bilal Habeşi çok darılmış. Efendimiz Ebu Zer'i çağırıyor. Diyor ki sen onu diyor annesinin siyahlığından dolayı mı diyor hakir gördün veya kınadın, böyle bir şey mi yaptın diyor. Öyle mahcup oluyor ki Ebu Zer. Hemen gidiyor o günün böyle sabahında Bilal Habeşi'nin evinin kapısının böyle önüne yüzünü koyuyor. Yüzünü koyuyor ve bekliyor. Bilal Habeş kapıdan çıkarken tam böyle bakıyor, burada biri var. Allah Allah, sen ne yapıyorsun burada? Diyor ki yemin olsun ki sen diyor bu yüze ayağınla basmadıktan sonra ben buradan kalkmayacağım diyor. Böyle bir özür dileme şekli düşünebiliyor musun? Kendini affettirmenin de bir yolu olması lazım. Özür dilerken ya bir hata işledik canım sen de uzatma hani demek değil. Ya bir kere sen de bir özür dile, güzel bir şekilde kendini affettirmeye çalış, gönlünü almaya çalış. Elbette ki o yumuşayacaktır. Yani o da şöyle yaptı, bu da böyle, kendini savunmak değil. Önce hatanı, kusurunu bir kabul et. Değil mi? Ondan sonra özür dileme yoluna git. Elbette ki onun da vicdanı vardır. O da seni affeder. Bilal Habeş ne diyor? Kalk kardeşim, bu yüzler ayaklarla basılmaya değil öpülmeye layıktır. Ben sana hakkımı helal ettim diyor. Bakın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatında da bunun örneklerini görmek çok mümkün. Mesela Taif'te taşlanıyor değil mi? Tebliğ için gittiği Taif'te kanlar içerisinde şehrin dışında bir ağacın gölgesinde dinlenirken Cebrail Aleyhisselam geliyor. Diyor ki ey Muhammed Aleyhisselam, sen dilersen, sen yeter ki iste, ben bu Taif'in diyor altını üstüne getireyim diyor. Ona hani zulmettiler ya. Yok diyor Efendimiz. Ben rahmet peygamberiyim. Bunlar bilmiyorlar. Bilselerdi böyle yapmazlardı. Belki onların çoluk çocuğundan İslam'a girenler olacak. Sen onları helak etme diyor. Bakın gördünüz mü? Rahmet peygamberi müşrik de olsa, zulüm de görse onları ne yapabiliyor? Affedebiliyor. Amcasını katleden değil mi? Vahşiyi bile affediyor. İman ettikten sonra Allah onların bütün günahlarını bağışladığı için Efendimiz de onu bağışlıyor. En bet muameleler görmüş ama hepsine ne yapmış? Tekrardan haklarını helal edip barışmış ve bağışlamış.
Bediüzzaman Hazretleri de bak hayatı boyunca ona zulmedenlere böyle söylüyor. Beni mahkeme mahkeme dolaştıranlara, zindanlarda bana yer hazırlayanlara, hepsine hakkımı helal ettim diyor. Ne kadar güzel bir sıfat. Onlara dua ediyor ıslah olmaları için. Bunlar bilmiyorlar. Bunlar başkalarının oyununa geliyorlar. Kökü başka, arkasında başka bir el bunları sevk ediyor diye onların zulümlerine karşı sabretmiş ve onları affetmiş. Hadislerde de çok böyle dikkat çeken hadisler var. Ey Ukbe, dikkat et, sana dünya ve ahiret ehlinin en büyük ahlakından haber vereyim. Gelmeyene gitmen, vermeyene vermen ve sana kötülük edeni affetmen. Bak, dünya ve ahiret ehlinin en üstün ahlakı budur. Gelmeyene gitmek, vermeyene vermek, sana kötülük edeni affetmek. Ya diyor, ben arıyorum, soruyorum ama hiç aramıyor. Ne arayacağım diyor ya. Kaç seferdir diyor aradım. Bir gün olsun aramadı. Sen aramana devam et. Seninki doğru. Bak ne mümin güzel ahlaklarla donatılan insandır. Sen müminsen bunu yapman gerekiyor. Gelmeyene git. Değil mi? Kötülük edeni affet, vermeyene ver. Ehli faziletin fazileti nedir? Bununla ilgili Efendimiz Aleyhisselam diyor, eğer yani kendi hükmümde olsaydı kesin söyleyebileceğim bir şey vardı ki, bir tanesi şu diyor, ehli faziletle ilgili, kötülük edeni affedenin cennete gideceğini diyor, kesin bir şekilde söyleyebilirdim bana yetki verilmiş olsaydı diyor. Bununla ilgili mahşer gününde ehli fazilet olanlar diyor, Cenab-ı Hak biz birisine seslendiriyor. Bir muadi seslenir diyor. Ehli fazilet olanlar cennete gelsin. Bir grup koşarak giderler diyor. Bir grup koşarak giderler. Melekler sorarlar, siz kimlersiniz? Biz ehli faziletiz. Peki faziletiniz nedir diyorlar. Biz diyor bize kötülük edenlere karşı sabrettik ve onları affettik diyor. Tamam diyor. Siz ehli faziletsiniz. Geçin cennete. Bunlar da hadislerde geçiyor. Cenab-ı Hak bize affediciliği nasip etsin.
Evet. Efendimiz Aleyhisselam bununla ilgili çok hadisler var. Yani bir müminin kusurunu affet ki Allah da seni affetsin. Bir mümin kardeşinin kusurunu ört ki, değil mi? Allah da senin kusurunu örtsün. Veya ihtiyacı olana sen yardım et ki Allah da senin kıyamet günü bir ihtiyacını görsün manasında çok hadis-i şerifler de var. Evet, bizde bir sıfat var. Affetme sıfatı. Değil mi? Bağışlama diye bir sıfat var yani hepimizde. Bunu nerede kullanacağız? Değil mi? En başta mümin kardeşlerimizin kusurlarını bağışlamada kullanacağız. Cenab-ı Hakk'ın da sevdiği bir iş. Yani affetmesek elimize ne geçecek? Hasım olacağız. Değil mi? Düşman olacağız. Her gördüğümüzde huzursuz olacağız. Değil mi? Rahatsız olacağız. Sinirlerimiz yerinden oynayacak. Bak, bizi huzursuz eden belli ki bu fiil, değil mi? Affetmeme, bağışlamama, barışmama yanlış bir fiil. O zaman vicdanen de lezzet alabileceğimiz, değil mi? Bağışlayıp, affedip tekrardan yolumuza devam etmek, dostluğumuzu, ahbaplığımızı, kardeşliğimizi devam ettirmek. Yani onun da neyi var? Hem dünyada hem ahirette bir mükafatı var. Af ve saf ve ulu ve cenaplıkla mukabele etsen, zulümden ve zarardan kurtulursun. Yoksa sarhoş ve divane olan ve şişeleri ve buz parçalarını elmas fiyatıyla alan cevherci bir Yahudi gibi beş paraya değmeyen fani, zail, muvakkat, ehemmiyetsiz umuru dünyeviyeye, güya ebedi dünyada durup ebedi beraber kalacak gibi şiddet bir hırs ile ve daimi bir kin ile mütemadiyen bir adavetle mukabele etmek sigay mübalağa ile bir zalumiyettir veya bir sarhoşluktur ve bir nevi divaneliktir. Ne demişler böyle büyükler, Hafız-ı Şiraziler? Dünya öyle bir meta değil ki bir nizaa değsin. Böyle güzel bir söz. Çün, ne diyor? Çünkü fani ve geçici olduğundan dünya kıymetsizdir. Koca dünya böyle ise dünyanın cüz'i işleri ne kadar ehemmiyetsiz olduğunu anlarsın. Evet. Dünyanın kıymetsiz işleri için ebedi arkadaşlıklarımızı bozmak akıl kârı olmaz.
Dünyada hepsi iyi günde derler, kötü günde geçer. Güzel sözler, kötü sözler de hepsi unutulur. Ama mühim olan o ahbaplığı, kardeşliği, uhuvveti, muhabbeti devam ettirmek. Çünkü biz eğer dostumuzu, kardeşimizi Allah için seviyorsak, bunun ölçüsünü Üstad anlatıyor başka risalelerde. Onlar da Allah'ın dostu iseler, o dostluk sadece dünyada bir dostluk değil. Hayat-ı ebediyede de daimi bir dostluktur. Değil mi? Muhabbet orada da devam edecek. Ebedi dostluğun hatırı için bu dünyada küçük kusurlara bakılmaz. Onlar bir kenara konulur. Dostluğa ve muhabbete devam edilir. Şu duamızı da yapıp inşallah dersimizi toparlayalım, bitirelim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Ya Rabbi sen affetmeyi seversin, ikramın keremin boldur. Bizleri de affeyle, bütün mümin kardeşlerimizi de aff mağfiret eyle. Vefat eden bütün ehli imanı da aff mağfiret eyle. Bilhassa dün vefat eden Mehmet Fırıncı abimizi de affınla merhametinle muamele eyle. Kabrini cennet bahçelerinden bir cennet eyle. Bizlere de iman üzere bir hayat yaşamayı ve son nefeste imanla kabre girmeyi nasip eyle. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.